Ama lan ne geziyorsun burada? Beni karıştırdın. Hele bu beni tanıdı. Gel gel. Gel. Suya geliyorlar buraya. Gel bakayım. Ne yapıyorsun? O ne lan? Ama lan kuş gidiyor. Kuş kuş. Ördek. Şey. Ördek değil lan. Neydi onun adı? Ördek değil. Ne? Angut angut. Ne geziyor onlar, ne geziyor? Gel. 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 Gel, ben de sizin oraya gidiyordum. Gel. Doyuralım mı karnını? Gel. <laughs> Su çok güzel. Çalışmayan istasyonda kalıyorlar ya. Su için buraya geliyorlar. Su çok güzel. Oynuyorlar, yatıyorlar, kalkıyorlar. Dans, müzik, eğlence. Değil mi lan? Mama bırakayım mı buraya? He? Oraya mı bırakayım? Gel. Bırakayım mı lan buraya? Bugün Perşembe. Yemezler, karnları tok. Akşam çok attık. <laughs> Selamun aleyküm.
Aleyküm Yasin abi, ne var?
İyi sağ ol, sen nasılsın?
İyi Allah.
Allah iyilik versin. Koşturuyor. Bunlara mama veriyor. Abi işte, işi gücü rast gelsin.
Varsa vereyim mi abi?
Çok sağ ol. Allah için düşünmen yeter. Yolda aç görürsen verirsen dua ederim sana.
Onlara veriyorum zaten.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Yavrular büyümedi mi?
Bir 15 gün sonra.
15 gün sonra ararım ben seni.
Ayıp ediyorum. Ne zaman istersen.
Eyvallah Yasin abi.
Hadi sağ olasın. Allah razı olsun. Rabbim işini rast getirsin. Bunun derdi de bir ayrı. Bu da güvercin yavrusu istiyor. Ha tamam, ben gidiyorum oraya, mamayı bırakayım o zaman, tamam mı? Haydi görüşürüz. Burada çimin ha çimin. Banyo yapın, çimin, dans, müzik, eğlence, size ne var? Benim de yüzesim var şimdi de mayo yok yanımda. Heh. Oo, şuna ya, şuna ya. Şuna.